Ayrılık şımarmasın. Şiir denilince aklımıza güzelliklerimiz, gelenek ve göreneklerimiz, kısaca kültürümüz gelir. Okuduğum bu şiir kitabında ülkemizin her yönü şiirlerle kavrulmuş, duygu selini, çocukluk yıllarının sevincini, yüreğimizde kopan buram buram sevgiyi, yöremizin taşında, toprağında, çağlayanında, özbenliğimdeki anıları, yaşamımızın geçmişini ve günümüzü bu şiirlerle adeta yaşayarak gördüm. Kitabı okurken zaman zaman memleketimin güneşini, yağmurunu, denizin kıyı ile özlemini, gönüllere yaşamımızdaki ilkbaharı ve tüm mevsimleri ve bizdeki etkinliklerini damla damla yaşadım. Bazen de o sevinçlerin, mutlulukların anılarımızdaki namelerini, duygularımızın sular gibi çağlamasını dile getiren bu şiirlerde mutluluğu yaşadım. Kitapta Türkiye'mizin o kalıcı güzelliklerini, özünü, insanımızın şehirde ve köylerdeki yeşilliklerle olan çabalarını, kayığıyla, deniziyle, bizimle olan bağlarını, sularının coşkusunu, doğasının güzellikleriyle insanının yaşam sevincini bu kitabın hecelerinde, sözlerinde, dizelerinde duygu seliyle mutluluğu yaşadım. Giresunî mahlasıyla kültürümüze katkısı olan şairi kutluyor, teşekkürlerimi sunuyorum. Osman Tokgöz, eğitimci yazar, uzman Türk Dili Edebiyatı öğretmeni. Zindandaki Aşıklar. Vuslat. Yaz dedi, sayfaya yazdım. Bismillah. Oku dedi önce, ikra. Bismillah. Onsuz ne varlık ne yokluk tasavvur. O varlığın varıdır. O ki Allah. Şiir, kelamım, kalemim, harf harf sesim, şiir benliğim, senliğim, öz nefesim, şairim, şuurum, duygum, akıl işim, şiir benliğim, senliğim, öz nefesim. Hatice Satgun, Giresuni.